Herkese merhaba. Birlikte kurbağa kulaklık kılıfı yapalım bugün. Şöyle çanta çarmı olarak da kullanabilirsiniz. Bunun için şöyle çok az miktarda siyah, beyaz ve yanaklar için pembe, bir miktarda böyle pamuklu yeşil ip, bir çift sekiz milim göz, iki milim tığ ve makas. Hemen başlayalım. Bir sihirli halka yapıyoruz. Sihirli halkanın şöyle içinden çıkardım ve bir tane zincirle kilitledim. Bir zincir daha çekip bir üst sıraya geçtim. Üstüne alıyorum. Sihirli halkanın içine batırıp çıkardım ve hepsini tek de çıkarıyorum. Bunun adı yarım trabzan veya yalancı trabzan. Şöyle üstüne alıp batıp çıkartıyorum. Bundan toplam on tane yapacağım sihirli halkamın içine. Şu şekilde. Elinizin ayarı hep aynı olmalı. Ne sıkı ne gevşek olmamalı. Şöyle onuncu trabzanımı da yaptım. Yarım trabzanımı, onun için şu ipi çekip sıkılaştırıyorum iyice, iyice. Başladığım ilk zincirin tepesine ilmek kaydırıyorum. İlk sıram bitmiş oldu ve bir üst sıraya tekrar zincirle çıkıyorum. Üstüne alıyorum. Her bir trabzanın tepesine iki tane, her bir boşluğa yani şöyle iki tane yarım trabzan yapıyorum. Bir daha göstereceğim. Üstüne aldım. Sıradaki boşluğa batıyorum. Bu birinci, üstüne aldım. Aynı boşluğa batıyorum. İkinci, yani arttırma yapıyoruz. on olan trabzan sayım bu sırada yirmi yarım trabzana tamamlanacak. Son arttırmamı yaptım ve başladığım yere geldim. İsterseniz ilmek belirleyici de kullanabilirsiniz. Şöyle zincirin tepesine bir ilmek kaydırma yapıyorum ve bir zincirle üst sıraya geçiyorum. Bu sefer birini tepesine bir tane, sıradaki yani boşluğa bir tane üstüne alıyorum.
Bir tanesinin de içine iki, bir ör, bir arttır. Yani önceki sırada yirmi olan trabzan sayım, yarım trabzan sayım bu sırada otuz olacak. Şimdi her bir boşluğun içine önce bir tane, sonra aynı boşluğa iki tane yarım trabzan yapacağım. Bilenler biliyordur zaten. Şöyle üstüne alıyorum. Bir önceki sırada yaptığım trabzanların tepesine batırdım, çıkarıp bir kere de çıkartıyorum bu tekli olanı. Tekrar üstüne alıyorum. Bu sefer de aynı yöntemle aynı boşluğa ikinci kez batıyorum ve aynı yöntemle şu şekilde devam ediyorum. Tekrar sırayı bitirdikten sonra ilmek kaydırma yapıyorum. Şöyle tepesine üstüne almadan batırıp çıkardım ve elimdeki ilmeğin de içinden çıkardım. Bir zincirle üst sıraya geçiyorum. Dediğim gibi isterseniz buraya bir ilmek belirleyici de takabiliriz. Ama zincirle üst sıraya çıkılan yer genellikle belli oluyor. Yeni başladıysanız muhakkak işaretleyici kullanın ama böyle bir firkete ama bir ip parçasıyla bunu yapmalısınız. Çünkü insan karıştırabiliyor. Tekrar bir üst sıraya geçtik. bir, iki, üç. Bu dördüncü sıramız. Dördüncü sırada tekrar yarım trabzanla devam edeceğiz. Hepsi zaten yarım trabzandan oluşuyor. Üstüne alıp birinciye bir tane, tekrar üstüne aldım. Sıradakine bir tane, iki tane tek tek ördük. Şimdi arttırmaya geldik. Tekrar üstüne aldım. Bu boşluğa da iki tane yarım trabzan yapacağım. iki örüp bir arttıracağım bu sırada. İlmek sayım kırk olacak sıra sonunda. Bu şekilde devam ediyorum yarım trabzanlarla. iki ördüm. Sıradaki boşluğa da iki tane yapacağım. Aynı boşluğa iki adet, yani arttırma yapacağım. Dördüncü sırayı da bitirmiş olduk böylece iki örüp bir arttırarak. Başladığım yere geldim. Şöyle şu zincirin tepesine batırıyorum. Üstüne ip almıyorum, tığımın çıkartıp ilmek kaydırıyorum. Bir zincirle bir üst sıraya geçiyorum. Eğer kısa kalıyorsa siz iki zincirle de geçebilirsiniz üst sıraya. Tekrar markerımı takıyorum buraya, işaretleyiciyi.
Bu benim beşinci sıram. Üstüne aldım ve sıradaki trabzanın tepesine bir trabzan, bu bir, sıradakine de bir, bu da iki, bir tane daha tekli ördük. Üç tane yarım trabzan, dördüncü boşluğa arttırma yapacağım. Aynı boşluğa bu bir, aynı yere tekrar batıyorum. Bu da ikinci. Yani sıra sonuna kadar üç örüp bir arttıracağım. Böylece toplam elli tane yarım trabzanım olacak. Örüp geliyorum. üç örüp bir arttırdım. Sıramın sonuna geldim. Toplam elli tane yarım trabzanım var. Şöyle başladığım yerin tepesine ilmek kaydırma yapıyorum tekrar ve bir zincir. Şimdi son sırama geçtim. İlmek kaydırmıştım zaten, bir de zincir çektim, üstüne aldım. İlk kulağımızı ya da gözümüzü yapacağız şu çıkıntıları. Boşluğun içine bir tane yarım trabzan, bir tane ikili trabzan, aynı boşluğa yapıyoruz. İki tane de üçlü trabzan yapacağız. Yine aynı yere battık. İlk yarısını yaptık gözümüzün. Şimdi tekrar üstüne iki kere doladım. Yandaki boşluğa, ama aynı boşluğa değil, bir yandaki boşluğa üçlü trabzan yapacağım. İki tane üçlü. Şimdi yine aynı boşluğa batıp ikili trabzan yapacağım. Aynı boşluğa batıp yarım trabzan yapacağım. Hemen yanındakinden başlayarak on iki tane de sık iğne yapacağım. Her birinin tepesine bir tane batarak iki gözün şu arasını örüyoruz. Tam on iki tane sık iğne yapacağız. altı sık iğne yaptım şurada. Şu ipleri yapmam gerekiyor hani sonradan üstüne dikmeyelim diye. Zincir çekerek oluşturacağım şu boşluğu, ilik gibi olanı. on iki tane de zincir çekiyorum buraya. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on ikinci çektim. İlk zincirin hemen içine bir tane ilmek kaydırma yapıyorum. Bu şekilde ilik gibi oluşturmuş olduk. Sıradaki altı tane sık iğneyi yapıyorum tekrar.
Şimdi kulağı bitirdik. Gözü daha doğrusu. altı tane sık iğne yaptık. on iki zincir çektik. Tekrar birleştirdik zincirimizi burada. İlmek kaydırmayla ve altı sık iğne daha yaptım. Diğer gözü yapacağım. Üstüne aldım. Sıradaki boşluğun içine bir tane ilmek, bir tane yarım trabzan, bir tane ikili trabzan, iki tane de üçlü trabzanı hepsini aynı boşluğun içine yapacağım. Bu şekilde gözümüzün yarısı bitmiş oluyor. Diğer yarısını da yandaki boşluğa yapacağım. Bir sonraki trabzanın tepesine battım. Aynı boşluğa yapacağız tekrar. İki tane yarım, iki tane ikili trabzan. Bir tane ikili trabzan. İki kere doladım üstüne, sıradaki boşluğa bir tane üçlü trabzan, bir. Bu da ikinci üçlü trabzanım, aynı boşluğun içine. Aynı boşluğa bir tane de ikili trabzan, iki üçlü trabzanımı yaptım aynı boşluğa. Bir ikili trabzan, bir yarım trabzan, diğer gözümde bitmiş oldu. Hemen bitişiğine ilmek kaydırdım ve bitirdim burada. İpimi kesiyorum. Bu parçadan iki tane yapacağız. Diğerinin ipini daha uzun yapacağız. Bunun gibi yaklaşık elli beş altmış tane zincir çekeceğiz. Diğer parçaya başka her şey aynı ama şu ip daha uzun olacak. Şimdi bunda örerek yapmıştım gözleri. Bu sefer farklı yapacağım. Ee, hazır göz takarak yapacağım. Bunun için bir sihirli halka oluşturuyorum. Ve sihirli halkamı iki tane zincir çektim. Birinciyle kilitledim. İkinciyle de üst sıraya geçtim. Üstüne aldım ipimi tığımın. Sihirli halkamın içine yarım trabzanlar yapacağım. Tam on tane yarım trabzan yapacağım. Bu ikinci, bu üçüncü, Onuncu yarım trabzanımı da doldurdum içine ve şuraya bir ilmek kaydırma yapıyorum. Başladığım ilk zincirle üst sıraya çıkmıştım ya, o zincirin tepesine battım ve ilmek kaydırma yaptım. Dikmek için birazcık uzunca ip bırakıyorum. Gözümü de şu şekilde yaptım ve sekiz milim ya da on milim artık size kalmış tercih. Takıyoruz içine, ondan sonra sihirli halkadaki ipi sıkılaştırıyoruz. İyice sıkılaştırıyoruz ki çıkmasın diye. Bu şekilde bir tane daha göz yapacağım aynı şekilde. Şu yanaklardaki pembik dokunuşları da yapalım. Bir sihirli halka yaptım. İlk önce sihirli halka şu şekilde. Bir zincirle kilitledim sihirli halkamı ve içine altı tane sık iğne yapacağım. Hepsi bu kadar. İlmek kaydırıp bitireceğim. Küçücük bir parça ipiniz varsa bile yeterli olur buna. Yeter ki elinizde tutacak kadar olsun. Bu ikinci oldu. Katlarına ayrılıyor artık. Azıcık kalmış ya. Altıncı da sık iğnemi de yaptım. Şöyle sımsıkı çekiyorum. Başladığım yere geldim. Tepesine ilmek kaydırma yaptım. Dikmek için bir parça uzunca ip bıraktım. Bundan da iki tane yapacağız. Sihirli halka, altı sık iğne, o kadar. Gördüğünüz gibi bütün parçalarım hazır ama ilk önce ben şöyle gözlerini falan monte etmek istiyorum şu yanakları. Şurada böyle kulak gibi çıkıntı yaptık. Hani iki tane boşluk doldurmuştuk. Bu birinciyi atlayıp iki, bak şöyle şu şekilde görünüyor değil mi? Birinciyi atladım. Şu ikincinin içine gözü batırıyorum. Daha böyle ortada dursun istiyorum gözü. Yani sizde nasıl güzel geliyorsa o şekilde yapın. Yine bu dışa doğru olanı atlayıp şunun içine batırıyorum gözümü. Şu şekilde alta doğru çevirelim. İkisini aynı anda yapsak bile birine biraz gevşek yapınca illaki iki göz arasında fark oluyor. Elinizi aynı tutun. Benimki bakın bu biraz gevşek olmuş. Şu zaten göz kullanmayı bilenler biliyordur. Arkadaki kilit Halkasını takıyorum. Biraz daha yetişkinlere yönelik bir şey. Bu çok küçük çocuklara göre değil, onun için ee, bu şekilde olan gözleri kullandım. Normalde oyuncaklarda daha güvenli kilitli gözler var. Onlar da yoktu tuhafiyede. Elimdekiler de bitmiş. Bunu taktım bu şekilde. Şimdi aynı işlemi diğer göz için de yaptım ama bunu takmadan önce iyice kararlaştırmış olmanız gerekiyor. Yoksa gözü kırıp çöpe atmanız gerekir, artık çıkartamazsınız. İyice yerleştirdikten sonra şöyle bir elinizle iyice ezin. Sonra göz mühürleme dediğimiz daha çok sağlamlaşsın diye, buradaki amaç özellikle de bir şey koyunca falan takılmasın. Yakıyoruz. Eğer yaşınız küçükse lütfen ebeveynleriniz yapsın bu yakma işlemini. Kendinizi yakmayın. Çünkü plastik çok acıtıyor insanın eline yapışınca. Bir yetişkin gözetiminde ya da onunla birlikte yapın bu göz işlemini. Örgü şu anda çok popüler olduğu için çok sekiz on yaşındaki çocukların bile merakı olabiliyor. Dikkatlice yapalım yine. Öteki göz için de aynı işlemi yakıyoruz biraz. Şöyle eriyince o plastik iyice üflüyoruz ve çakmakla iyice bastırıyoruz ki donsun diye. Çok oynamasın yerinde. Ne oldu? Böyle bu şekilde hem sağlamlaştı hem de bir şeylere takılsa bile elimize batmaz. Öbür türlü sivri elimize batabilir. İyice şu şekilde yaptık ve isterseniz bu şekilde iplerinizi içeri alıp bırakabilirsiniz. Şu iki ipi de alın içeriye, arkadan bağlayıp bırakın. Ama dikmek daha güzel oluyor her zaman. Ben onun için dikeceğim. Uzun bıraktığım ipimi taktım iğneme ve gözümü dikmeye başladım. Bütün bu kenarların buradan dolanarak dikeceğim. Şöyle alttan batırıp zaten kilitli gözden dolayı çıkmayacaktır ama dediğim gibi sürekli katlanmasını istemediğim için, daha düzgün durmasını istediğim için ben dikmeyi tercih ediyorum bu tür oyuncaklarda olsun, böyle aksesuarlarda olsun. Ee, bilmiyorum siz hangisini daha çok beğendiniz ama genellikle gençler böyle hazır gözleri daha çok seviyor. Ama bu da şirin durdu. Eğer elinizde gözünüz yoksa bunu yapabilirsiniz. Bu şekilde ikisini de dikeceğiz.
Şöyle başladığım yere geldim. Arkadaki ipleri düğüm atıp fazlalığını keseceğim. İki göz içinde bu işlemi yapacağım. Yüzüne şu tatlı ifadeyi katmak için de yanaklarına pembe bir parça örmüştük. Onu da şöyle gözlerinin biraz altına gelecek şekilde yerleştiriyoruz. İğne yardımıyla dikiyoruz. Tam karşısına da ötekini de şöyle koyacağım. Bu şekilde dikeceğim. Gözleri ve yanakları yaptıktan sonra şimdi bir de ağız yapalım. Şöyle tam gözlerin arasına yapmak istiyorum bunu. Şu, bu gözden bir sıra aşağıda aralarında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmek ve şöyle şu şekilde yapıyorum. Bir alt sıraya tekrar batıyorum. Evet, yine bir alt sıraya battım ve içinden geçiriyorum ki hafif gülümseme gibi olsun. Şimdi bazen böyle yapıyorum. Bu şekilde yukarıya. Bazen de tam böyle yanakların ortasına ve başladığım sihirli halka, sihirli halkanın içine yapıyorum bu şekilde. Daha küçük de yapabilirsiniz ağzını. Artık o da size kalmış. Belki siz daha güzel bir fikir bulursunuz. Arkadan ipimi güzelce düğümlüyorum çözülmemesi için. Bu şekilde. Biraz da şu yeşil ilmeklere sabitledikten sonra aradan tekrar bir düğüm atıyorum üst üste iki tane, yoksa sökülüyor. Fazla ipini kesiyorum. Düz yüzlerini şöyle yüz yüze getirip ikisini üst üste kapatıyorum. İki parçayı şimdi birleştireceğiz ki kese haline getirmemiz gerekiyor. Şu Trabzanların veyahut da sık iğnelerin tepesinde başak şeklindeki şey, e, bu ilmekler var. Bunlar öndeki ilmekler. Şunlar da arkadaki ön lob, arka lob diye amigurumi'de geçiyor. Ben dıştaki, arka lobdaki ilmeklere tığımı batırıyorum ve karşıdakinin de, yani bir benden taraf bir de dışarıdan taraf olan ilmeklere tığımı geçiriyorum. İpimi üstüne takıyorum, yeşil ipimi. Bu şekilde isterseniz iğne ile, isterseniz tığ yardımıyla birleştirebilirsiniz. Ben tığla birleştirmek istiyorum bu teknikle. Daha böyle kese görüntüsü olmuş oluyor. Sık iğnelerle birleştireceğiz. Sıradaki ilmeğin bana bakan tarafı ve karşıdaki ilmeğin dışa bakan tarafını alıp sık iğne yapıyorum. Bu şekilde bütün kesenin etrafını ya da kılıfın etrafını bu şekilde sık iğnelerle birleştireceğiz. Bir bana bakan taraftan alıyorum. Tam karşısına denk gelen ve dışa bakan taraftan aldığım ilmeklere bir sık iğne yapıyorum. Tekrar aynı yöntemle bütün keseyi birleştireceğiz. Yani bu gözün burasına kadar geleceğiz. Yapıp geliyorum. Birleştirmenin sonuna geldim. Aynı şekilde benden taraftaki ilmeği, burada da en dıştaki ilmeği alıp sık iğne ile birleştiriyorum. Şöyle şu şekilde. Gözler içeride kaldı. Üstüne bir zincir çektim ve ipi kestim. Üzerindeki ipleri ilk önce şöyle içeriden en yakın yerde şöyle düğüm atarak iyice sağlamlaştırıyorum. <clears throat> Bütün ipleri öyle yapıyorum. Şu ortadakileri, şeyde kenarda artanları. İlk önce en yakın yere böyle görünmeyecek şekilde bir düğüm atıyorum iç tarafta. Daha sonra da birazcık yürütüyorum içe doğru. Şöyle ilmeklere tığımı takıyorum. Bu işlemi iğneyle de yapabilirsiniz. Ama ip kısa olunca iğneyle çok mümkün olmuyor. Şöyle şu şekilde birazcık yürüttükten sonra bütün fazla iplerini temizliyoruz. Bak. Bu şekilde hepsini temizliyoruz.
Daha önce hepsini düğüm atıp birazcık yürüttüm. Hepsini temizledim. Şöyle bir ters çevirelim. Bakalım nasıl oldu, ikisinin arasındaki şeye bakalım. Elinizle düzeltin güzelce. Şöyle form verin. Artık kulaklık veyahut da başka bir şey ne koyacaksanız içine koyacaksınız. Eğer ki küçük olduysa, daha büyük bir şey istiyorsanız, biz bunu en son üç örüp bir arttırmıştık. Bir iki sıra fazla yapabilirsiniz. Bir sıra dört örüp bir arttırıp sonra beş örüp bir arttırıp daha büyük bir şey yapabilirsiniz. İlkini ama ilk kez yapıyorsanız aynı sayılarla yapın bence. Daha sonra istediğiniz gibi büyütüp küçültebilirsiniz. Bu şekilde kullanılıyor. İçine bir şeyleri koyuyoruz. İlk önce diyelim şu ipi koyalım. Şu anda yanımda kulaklık yok. Şu kısanın içinden uzunu geçiriyoruz. Bu şekilde çantamızın sapına da böyle takıyoruz. İçinden geçirerek. İsterseniz böyle charm gibi kullanın, cüzdan gibi kullanın, artık o da size kalmış. Umarım iyi anlatabilmişimdir. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Eğer ördüğünüzü benimle paylaşırsanız Instagram'da sizi hikayemde paylaşırım. Hoşça kalın.